Merhaba, bugün sizlere tanıtacağım ürün Trust'ın Bluetooth klavyesi, kablosuz klavye. Şöyle genel bir bakarsak tuş kalınlıkları bu şekilde. Arka tarafta silikon kaydırmazlar mevcut. Çıkıntısı şöyle yandan göstereyim. 2 adet AA pille çalışıyor. Pilleri burada. İçinden çıkmıyor aldığınızda. Dahili değil. Burada on off düğmesi mevcut ve connect tuşu var bağlanmak için. Nasıl bağlayacağımıza geçelim. On off düğmemizden burayı on yaptık. Sonra connect tuşuna bir kere bastım ve gördüğünüz gibi burada pair, yani eşleşme dediğimiz düğme yanıp sönmeye başladı. Sonra hangi cihaza bağlayacaksak o cihazın Bluetooth'unu açıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız burada çıktı. Tıklıyorum. Ve bize diyor ki Bluetooth eşleşme isteği 3488'i klavyede girin ve Enter'a basın. Yaptım ve Enter'a bastım. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bağlandı. Daha detaylı olarak klavyede neler yapabileceğimize bir bakalım. Şöyle zoomlayarak göstereyim. Klavyeyi bir kere iOS'ta kullanmamız gayet basit ve işlevlerini yerine getiriyor. Buraya bastığınızda ana ekrana dönüyor. Sonra tekrardan buraya bastığınızda ışık açıp kapatma tuşu iPad'de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani iOS'ta sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Buraya bastığınızda arama butonu aktif hale geliyor. Gördüğünüz gibi. Buraya bastığınızda ekran resmi alıyor. Burada şarkı oynatıyorsanız şarkıyı duraklatıp ileri geri sarabiliyorsunuz. Bunu da Spotify'da deneyelim. Şöyle Spotify'a geleyim. İlk önce aktif hale getirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir kere aktif hale getirdikten sonra diğer şarkıya geçelim. Evet. Durdurdum. Buradan tamamen sesi kısabiliyoruz. Buradan ses açıp kapatabiliyoruz. Buradan da kilitleyebiliyoruz. Kilidi açabiliyoruz tekrardan. Klavye gerçekten parasının hakkını sonuna kadar veriyor. Sonra burada kısa yolları nasıl kullanacağımızı göstereyim ben size. Şimdi buradan geri gelelim. Geri geldiğimizde Command tuşuna basılı tuttuğumuzda bakın burada o an hangi sayfadaysak bize hangi işlevleri yerine getirebileceğimizi söylüyor. Ana ekranda olduğumuz için ana ekranda yapabileceklerimiz bunlar. Command H yaptığımda ana ekrana dönüyor. Command boşluk yaptığımda gördüğünüz gibi Arayabiliyorum. Uygulama değiştirmek için şöyle yapalım. Command Tab yapıyorum. Uygulamalar arasında geçiş yapabiliyorum bu şekilde. Şimdi de tepkime hızına bakalım. Tam ekran yaptım. Deneme yapıyorum. Ben şu anda Trust klavyeden deneme yazısı yazmaktayım. Klavye gayet işlevsel ve tepkime süresi yerinde. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.